Bugün Milliyet Gazetesi ile başlayacağız. Aşı yükü A S M'de, Aykut Yılmaz'ın haberi. Kitlesel aşılamanın yükünü aile sağlığı merkezleri üstleniyor. Gündüz mesai saatleri içerisinde dört yüz bin aşının yaklaşık yüzde yetmişi A S M'lerde yapılırken aşılama hızının artırılması için geceleri de mesai yapan hastaneler bu mücadelede geride kaldı. Şehir, devlet ve özel hastanelerde ise sadece iki bin hasta aşılanıyor. Milliyet Gazetesi'ne konuşan Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu ikinci Başkanı Hacı Yusuf Eryazgan, bu durum Türkiye'de aşılama hızını çok fazla düşürüyor dedi. Vatandaşlar hafta sonu dahil on sekiz sıfır altı saatleri arasında seksen bir il ve dokuz yüz yetmiş üç ilçede şehir hastaneleri, devlet ve özel hastanelerde ücretsiz aşı yaptırabiliyor diyor efendim. Bugün işte bu konuda sizlere bir de misafir davet ettim. Öyle zannediyorum ki televizyonlarda ilk defa izleyeceğiniz bir profesör, bir bilim insanıyla sizleri buluşturacağım ve merak ettiğiniz koronaya, aşıya dair bütün soruları kendisine aktarma imkanı bulacağım. Müsaitseniz, hazırsanız günün ilk haberini vaka sayılarının güncellenmiş haberiyle başlayalım.
Düşen test sayısıyla birlikte vaka sayısı da geriledi. Ancak virüs can almaya devam etti. Salgının başından bugüne kadar koronavirüs nedeniyle yirmi sekiz bin altmış kişiyi kaybettik. Koronavirüse karşı en etkili silah aşı. Bir yandan aşılama çalışmaları sürerken diğer yandan tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Şu ana kadar beş buçuk milyondan fazla kişi ilk doz aşıyı oldu. bir milyondan fazla kişiye ise ikinci doz aşı yapıldı. Toplum bağışıklığının sağlanması için yapılan aşı sayısının yaklaşık on katı kadar daha aşı yapılması gerekiyor. Bu yüzden tedbirlere sıkı sıkıya uymak şart. Aşılama çalışmaları virüse karşı mücadelede umut verirken koronavirüs de bulaşmayı sürdürüyor. yirmi bir Şubat'a ait koronavirüs tablosuna göre dün yüz bir bin yüz beş kişiye test yapıldı. altı bin beş yüz kırk altı kişinin test sonucu pozitif çıktı. Can kayıpları ise sürüyor. Virüs her gün onlarca kişiyi hayattan koparıyor. Dün de yetmiş yedi kişi hayatını kaybetti koronavirüs yüzünden. Toplam can kaybı yirmi sekiz bin altmışa yükseldi.